Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Dude Theft varsa Dude Theft Wars kodlarını gösteriyoruz. Şimdi Dude, ilk kodumuz Dude Bolt. İlk kodumuz Dude Bolt. Bolt. Tamam mı? İlk kodumuz Dude Bolt. Bakın, Dude Bolt sizi çok hızlı yapıyor. Aa, çarptık adama. Nos Forever. Nos Forever arkadaşlar. Nos Forever. Nos Forever. Nos Forever. Nos Forever. Bütün araba turbolarını sınırsız yapıyor. Yani turbo, yani araba turbolarını sınırsız yapıyor. Nos Forever. Bakın, Nos Forever. Şimdi tamam. Artık bütün turbolu arabalar çok bütün turbolu arabaların turboları sınırsız turbo. Şimdi ikinci koduma bakıyorum. Moon Gravity. Moon Gravity galiba sizi çok yükseğe zıplatıyor. Moon Gravity galiba sizi çok yükseğe zıplatıyordu. Aa, uçuyoruz gibi. Tamam. Bu kod da iyi. Tamam, zaten bir tane videodaki kodları not ettim. Ve deniyorum. Şimdi Moon Gravity'yi yaptık değil mi? Dördüncü kodumuz Super Hot Slap. Yazıyorum. Super Hot Slap. Bakıyorum. Aa, yanlış mı yazdım? Oo, bakın elimiz şimdi yanıyor gibi ya. Elimizde ateş varmış gibi olduğunda şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Bu Super Hot Slap kodu bütün insanları tek atmanızı sağlıyor. Yani Super Hot Slap bütün insanları tek atmanızı sağlıyor. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Annem bana bir şey verdi yemem için. Atıştırmak işte.
Tamam, Super Hot Slap'ı yazdım. Şimdi Dude, diğer kodumuz Dude Kong. Bu sizi dev gibi yapıyor. Bakın bu sizi devasa yapıyor. Yani dev gibi yapıyor. Bu sizi canavar desem anlamazsınız. Küçük canavar dersiniz. Bu dev gibi yapıyor sizi. Sizi bu dev gibi yapıyor. Dev gibi yapıyor. Aa, bir de şu Super Hot Slap'ı deneyelim. Doğru oluyor mu? Tamam, bir şey yapamayacağım. Diğer dur bekleyin, başka bir kod deneyeceğim. Yani bu kodu denemiş olmayacağım. End Today'di değil mi ya? End Today. Tamam. Şimdi adamları tek atabiliriz. Aa, bu adam 3. Bakın normalde paramız sınırsız. Bekleyin arkadaşlar. Normalde paramız sınırsız ama insanlardan çıkan parayı alınca ne oluyor görüyor musunuz? Şu oluyor. Nerede bir para falan yok mu? Aa, para yok. Nerede ki? Kendi paramı alırsam olmaz. Zıpla. Ha, sizden kolayca kaçarım kardeş. Dekon. Ne yapacaktım? Oğlum bir para olsun artık ya. Aha bak orada. Bakın bak, para düştü, para düştü. Nerede para? Para, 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 para. Para, para. Bana para ver, bana para ver. Lan para nerede? Lan para yok. Aha orada. Şimdi alıyorum. Oha. Bakın gördüğünüz gibi 1 lira değil, çok fazla para veriyor size. Ama Dude Kong böyle değildi ya. Ben APK indirdiğim için. APK indirdiğim için para çok geldi. Evet.
Altıncı kodumuza geçiyoruz. Altıncı kod Popo LZ. Bakın bu sizi 5 yıldız yapıyor. Ne oldu? Niye olmadı? Büyük harfleri mi yoksa? Olmadı. Büyük harfleri de denesem. Po. Yok, yanlış. Lan yanlış. Po. Yanlış. LZ.
You need to grow up.
LZ. Oldu mu? Aa. Ben de işe yaramadı ama sizde işe yarayabilir. Diğer kodumuz Hey Taxi. Hey Taxi size istediğiniz kadar araba veriyor. Aa, bakalım olmadı. Aa, ne oldu? Arabayı verdi mi? Nerede hani? Olmadı ya. Şöyle yapayım ne? Sabah yap. <laughs> Geceyi sabah yap. Diğer kodumuz Alien Invasion. Bu uzaylı çağırıyor. Invasion. Bakayım. Bu olmadı. Spookies. Spooky. Skeleton. Bu şey iskelet ışını.
Olmuyor. Olmuyor. Bir şey olmuyor. Bazı kodlarımız işe yaradı, bazı kodlarımız işe yaramadı. Birkaç saat sonra da şey gelecek arkadaşlar. Bizim ne videomuz gelsin? Birkaç saat sonra da bizim ne videomuz gelecekti ki? Birkaç saat sonra da bizim gizli yer bizim gizli yer şeyimiz gelsin. Ben size gizli yerleri göstereyim. Şimdi bakın, bu arabayla bu videoda sadece bir tane gizli yer göstereceğim size. Vırn! Oğlum çok hızlı gidiyor ha. Ay, araba fiyakalı. Lan. Lan yanlış yerden gidiyor. <laughs> Komik. Evet, komik değildi. Bence de biraz saçma oldu. Bakalım. Nerede? Yakınlarda bir yerlerde ama. Aa, orada mı? Orada mı? Burada mı? Aa, yok değil. Oy! <laughs> Allah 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 Allah. Lan yapma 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 yapma. Lan gitti ya, o güzelim araba gitti. Gitme. O orada orada orada. Bakın orada. Arabaya binmemiz gerek. Ant yapalım mı? Ant Ant yapalım mı ki daha kolay olsun. Ant Uf, çok küçük olduk. Şuradaki paraları falan toplayalım. Şimdi yarar. Bunlarla arkadaşlar Popolizi normalde sizi 5 yıldız yapıyordu. Ve bütün polisler size geliyordu. Aa bakın, gizli yerlerde de kod yazıyor bir de. Gizli yerlerde de bir de kod yazıyor. Bak şunu alalım. Aa, alamıyoruz. Neden acaba? Oo, çok fazla paramız olmuş. Uf, 1000'den fazla. Binden, hatta 1000'den değil 900'den fazla. Hatta 999'dan fazla. Olmuyor. Şimdi part 2'de görüşürüz. Part 2'de ne yapacağız biliyor musunuz? Part 2'de gizli yerleri de göreceğiz ve bir de dünyaya hükmedeceğiz Part 2'de.